Ay dur yavaş.
Sen işini bitir, ben bir saat sonra buradayım.
Tamam hayatım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Gelin başı yapacağız.
Evet.
Boşta kim var arkadaşlar?
Buyur usta, işim bitti benim.
Hanımefendi ilgilenir misiniz Hayri Bey?
Hemen ilgileneyim usta. Saç mı sakal mı?
Gelin başı olacak, saç sakal değil.
Ha, gelin başı.
Evet.
Ha, tamam, hemen gelin başı yapacağım. Tamam usta, o iş bende.
Tamam Hayri Bey, güzel bir saç istiyoruz.
Hemen halledeceğim usta ben onu. Hemen. Dur ben malzemeleri alayım geleyim hemen. Şunları da değişeyim.
Bacanak.
Buyur bacanak.
Ne diyeyim bacanak?
Aa, işim var. Gelin başı yapacağım bacanak.
Ha, bacanak ben senden bir şey rica edeceğim ya.
Söyle dayı.
Ya bana gelen geçen yalan değiller. Acı benim saçımı da yapsana ya.
Saçını mı yapayım?
He.
Oğlum bu avrat kuaförü. Burada ben senin saçını nasıl yapayım? Avrat mısın sen?
Ya arkadaş kullandığınız malzemeler aynı değil mi? Yap işte.
Bacanak, kullandığımız malzemeler aynı da sen aynı değilsin. Sendeki malzeme aynı malzeme değil. Yani sen başkasın.
Ya bana ne arkadaş, sen beni güzelleştir ya. Yakışıklı bir adam et beni.
Oğlum senin yavanlığın saçla alakası yok. Seni güzelleştirmemiz için bizim seni komple bakıma sokmamız lazım. Estetiğe girer o. O da benim işim değil. Yani estetik olman lazım bacanak senin. Yani senin bu tipsizliğin saçla alakalı değil bacanak. Ben şimdi gelin başı yapacağım. Sen geç sonra gel, ben hallederim. Sen geç sonra gel.
Ya arkadaş biz saç.
Gel. Ya o da git, işim var benim. Saçına da sıçarım şimdi şeyine de. Gereksiz. Heh, oldu. Nasıl iyi oldu değil mi? Bence iyi oldu.
Ya bırak. Küçük çocuk muyum ben ya?
Ben şu uçlarına da birer tane kurdele takayım emmisi. İki tane fiyonk takayım şuna şeyle. Gelin kimi geçer ortalıkta oynarsın.
Gelin gibi ortalıkta oynarsın mı?
He.
Zaten gelin benim.
Sen gelin misin?
Evet.
Allah Allah. Ben seni şey bellerdim ya, bu düğünlerde hani uşakları gelinlik yedirirler de oynatırlar ya ortada. Ben ondan bellerdim. Sen harbi gelinsin yani.
Evet, benim düğünüm.
Ha, öyle de o zaman ben sana bir gelin makyajı yapmam lazım.
Evet.
Gelin makyajı etmedim ben sana. Hemen gelin makyajı yapacağım. Makyaj malzemelerini verin. Öyle desene sen, ne bileyim beni yanılttın sen. Allah Allah.
Heh. Tamam, aç. Aç gözlerini.
Bu kim?
Sensin. İyi oldu. Vallahi bence güzel oldu yani. Bence çok güzel oldu yani. Ben beğendim.
Ya bırak, ben Joker'le mi evleniyorum? Bu ne?
Ya neyi var, niye ne olmuş ya? Ne güzel olmuş. Boyadıysan boya. Al sen boya, her tarafını boyadım ben senin. İyilik de yaramıyor sana ya.
Canım geldim ben, hazır mısın sen? Efendim bu kim?
Senin avrat. Bak ben sana ne dedim? Herifin görse tanıyamaz dedim mi? Dedim bak, tanıyamadı seni.
Ya bırak.
Beyefendi siz buna ne yaptınız böyle?
Makyaj ettim. Gelin başı etti değil mi?
Bu ne biçim gelin ya? Almıyorum ben, vazgeçtim, ben evlenmiyorum ya.
Anin gitti. Senin herif gitti.
Şimdi ben evlenemeyecek miyim? Evde mi kaldım ben?
Yok yok yok, ben ayarlayacağım. Kafanı yorma, o iş bende.
Bak bu işi sen bozdun, sen halledeceksin.
Ben halledeceğim. Ben vereceğim seni, yap. Söz.
Tamam.
Gel bacanak.
Ya oğlum bir dur ya.
Ya sen gel.
Ya niye çekiyorsun arkadaş?
Ya.
Heh, ne var?
Bacanak.
Heh.
Sana kız buldum.
Harbi mi lan? Nasıl, güzel mi?
Bak nasıl.
Ananı avradını.
Oğlum korkma korkma lan. Gelin gelin bu gelin. Ya kendini şöyle bir suya tutarık bacanak. Kasar suyunu hemen yıkarım kendini, hiçbir şey olmaz bunu. Cincik kırığı kim olur bu?
Oğlum bacanak bu nasıl gelin?
Oğlum sen bana ver demedin mi?
Oğlum evvel dedim de tek kriterim insan olmasıydı.
Bu da insan. Bu hayvan mı bu? Bu da insan. Al yeri. Kalk, kalk emmisi. Kalk.
Ne oldu?
Kalk. Al sen herif buldum. Gel. Al. Al yeri. Yeri, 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 yeri. Nikahı unutma. Nikahı kıyın. İyilik de yaramıyor ya.